Taksim Meydan'dayız. Gördüğünüz gibi yine sessiz bir ortam var ama kalabalık. Bir sakinlik var, bilmiyorum. Pandeminin etki-, etkisi olabilir. Önceden daha böyle sesliydi buralar. Tabii sesli olmasını istemiyorum da öyleydi yani. Meydanların vazgeçilmezi güvercinler. İstanbul'da edindiğim izlenimler şunlar. Metroya, metrobüse, Marmara'ya, vapura biniyorsunuz. Yani, e, her ülkeden insan var. Nereli olduğunu sormuyorum da var yani. Göçmenler, mülteciler. Tabi bura kalabalık bir şehir olduğu için, metropol olduğu için burada daha fazla. Diğer illerimize göre. Tabi nüfusun, e, hızlı artışı avantajlı yönleri olduğu kadar avant-, dezavantajlı yönleri de oluyor. Planlı programlı olursa daha güzel olur. Yoksa bütün insanlar, şunu da düşünmek lazım. Şimdi dünyada yaşayan bütün insanlar herhangi bir sıkıntı yaşadığında dünya hepimizin çünkü. Başka bir yere gidebilmeli. Ama şu an öyle değil ne yazık ki. Şu an atıyorum. Allah korusun. Diyelim ben, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben bir Türk'üm. Bir sıkıntı çıktı. Ben Kanada'ya gidip yaşayabiliyor muyum? Alıyorlar mı beni? Almıyorlar. Böyle bir çifte standart da var. Bir de bunu da çözmek gerekir. Ama biz alıyoruz. Ya bütün dünyaya yani kucak açmış durumdayız şu an yani. E sonra da bu insanlar bize modernlik, çağdaşlık, mu-, muasır medeniyet şeyini öğretmeye çalışıyor. Senin ne kadar haberin var ki bana öğreteceksin yani. Bir de o işin o tarafı var. Sözde yani, hep sözde. Lafta herkes konuşuyor. Mesele icraate dökülüyor. Bunu herkes görüyor yani, ben söylemiyorum sadece. Alıyorlar mı? Almıyorlar. Almayı bırak yani, insanları ölüme terk ediyorlar. Botlarda, vapurlarda. Yani bu, bu insanlığa sığar mı? Ne olursa olsun, kim olursa olsun. Fark etmez hangi milletten oldu. Seni o insan yani, sen onu, onu yapamazsın. Kimsenin canını kimse vermedi, alamazdı. Yani bunları düşünmek lazım. Öyle atıp tutmadan önce birazcık insanlık dersi almak lazım.
Bu yeni olan bir şey değil. Geçmişten günümüze olan şeyler yani. Halen de devam ediyor. Ders almıyorlar. Yani biz bunlardan öğrenecek değiliz bazı şeyleri. Onların çok öğrenecek şeyi var ama. Zamanla öğreteceğiz, o da ayrı bir olay. Devir değişiyor, zaman değişiyor. Her şey, her şey yerinde kalmaz. Bizim kendimizi geliştirmemiz lazım. Bu önemli. Yoksa yani bizim yapamayacağımız şey yok, onu da söyleyeyim. Kendimize güvenelim. Yeter ki yaparız. Birlik olalım, kendimize güvenelim. Kimse duramaz önümüzde Allah'ın izniyle. Bu şekilde. Umarım her şey düzelir.